Herkese selam. Ben YouTube'da içerik çeken bir YouTuber'dım. YouTuber'dım diyorum çünkü ben sanırım kanalı kapatacağım arkadaşlar. Çünkü yani yaptığım videolardan hiçbir şekilde istediğim gibi bir izlenme alamıyorum. Ve bundan dolayı da emeklerimin karşılıksız olduğunu düşünüyorum. Videolarım kötü biliyorum. İzlemesi zevkli değil. Kendim bile izlemiyorum. Ben sadece böyle bir şeyleri başarmak istiyordum. Bir şey başarmak istiyordum. Çünkü bu benim küçüklüğümden beri, beri büyük bir hayalimdi. YouTuber olacaktım. Küçükken böyle galeriye, yani fotoğraf şeyine böyle videolar çekerdim. Zaten almış olduğum minişleri küçük bir kutuya sarıp onları yeni aldım diye video çekerdim. Çünkü ben buna meraklıydım. Ama başaramadık. Hedefim yüz, yüz aboneydi. Yani başaramadık. Ben başaracağımı da düşünmüyorum. Eğer yeni bir eğer yeni bir kanal açarsam sizi bilgilendireceğim. Ama ben sanırım kanalı kapatıyorum. Çünkü yaptığım şeylerden hiçbir şekilde ilgi duymuyorum. Yani yaptığım şeylerden hiçbir şekilde siz ilgi duymuyorsunuz yaptığım şeylere karşı. Ve ben de artık yaptığım videoların sadece başka, yani sadece işte az izleniyor. Ve ben emeklerimin karşılığını alamadım. YouTube bana göre bir şey değil. Belki de ben iyi yapamadım. Sonuçta yeni bir kanal açarsam size sizi bilgilendireceğim. Yani beni buradan şu an izleyen herkese teşekkür ediyorum. Sizleri seviyorum. Biz bunu başaramadık, yapamadık, olmadı. Hedefime ulaşamadım. Ve artık minişlerle oynamak için çok büyük olduğumu düşünüyorum. on yaşındayım ben ve artık minişler benim için eğlenceli gelmiyor. Eğer yeni bir kanal açarsam bu kanaldan size gönderiler olarak e, söyleyeceğim veya bir video video şey yapacağım. Video paylaşacağım. Takipte kalmayı unutmayın. Belki bir anda yeni kanalımı açar ve size duyuru yaparım. Beni izleyen herkes o kanaldan beni takip etmeye devam eder. Çünkü videolarımın kalitesi çok berbat ve kimse beni izlemeyi sevmiyor. Sevenlere karşı tabii ki saygım var. Ama ben videolarımı beğenmiyorum. Yani kalitesi çok düşük ve emeklerimin karşılığını alamıyorum.
Ee, bu yüzden kanalı sanırım kapatıyorum. Ama e, eğer yeni bir YouTube kanalı açarsam belki de kanalı kapatmam. Ama yeni bir YouTube kanalı açarsam size tabii ki de bilgilendireceğimi unutmayın. Takipte kalın. Sizleri seviyorum.